Ben kendisini Ermenek maden davasından tanıyorum. Soma'da ve Gezi eylemlerinde etkin rol oynamıştı. Ezilenlerin yanında bir tavır gösterdiğiniz zaman bu sistem, bu kapitalist, kapitalist sistem, neoliberal sistem Türkiye'deki egemen ortaklarıyla birlikte sizi parçalamaya yönelik bir saldırı gerçekleştiriyor. Bu ne tarz e, yöntemlerle olursa olsun böyle ifade edilebilir. Can Atalay da aynı şekilde şu an cezaevinde e, ölüme terk ediliyor. seksen bin Hataylı'nın oyunu almış ama e, biz biliyoruz ki e, Tayyip Bey'e ya da A K P iktidarına kötü bir şey söylemekten öte o bir ezen ezilen mücadelesi yaptığı için Türkiye'deki maden sistemine, Türkiye'deki çalışma barışının çok ötesinde bir artık e, kölelik sistemine dönmüş fahiş çalışma şartlarına itiraz ettiği için orada bunları biliyoruz.